Ben Yukarı Örükçü sakinlerinde Süleymanoğlu Ayvaz Yılmaz. E bizim burada eskide bu yana bir kalenin olduğunu söylerler. Dört tane de büyük mağaramız var. Burayı bu altıncılar, defineciler diye kaçak olarak hiltiyle, iş makinelerine tahrip edilmiş vaziyette görüyor. Her zaman da tahrip ediyorlar. Bunu bir sit alanı olarak yani korunmasını istiyor.
Altın var söylentisiyle bu defineciler oralarda bir dizi çalışmalar yapmış. Hiltilerle, e, makinelerle buralardaki bu tarihi e, yapılara zarar vermiştir. Bunun için de buraya e, tarihimizin devam etmesi için buralara bir devlet büyüklerimizin sahip çıkmasını istiyoruz.